Merhabalar benim güzel çocuklarım, nasılsınız? Bugün sizin karşınıza bir dikkat oyunuyla geldim. Dikkat oyunumuz nasıl? Önce malzemelerini sayayım. İki tane çatala ihtiyacım var. İki tane kaşık ve bu şekillerin aynılarını yapmam için kağıtlar. Çocuklar, oyunumuz, ben burada bir sürü kağıda kaşık ve çatallar çizdim. Ama bu kaşık ve çatalların bir özelliği var. Yerleri ve yönleri birbirlerinden farklı. Bu kağıtları önüme koyup kısa bir süre içerisinde bunların aynılarını yapmaya çalışacağım dikkatli bir şekilde. Hadi.